Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Premier Lig, ay La Liga kariyer yapacağız. Premier Lig. Şimdi en kötü takımı seçelim. En kötü logolu. Ben bu, bu çok çalınmış. Sevilla'nın. Ve bu bu ve bu bana kötü geldi. Ben düşünüp ben düşündüm ve bu takım seçtim. Ya da bu tamam. Bir maç atak. Şimdi
Todo está bien, no te tienes que estresar. A ti yo sola no te dejaré. Me enchulé la primera vez que la vi. Me enamoré cuando con ella bailé. Desde hace rato se quería pegar.
Mbappe nerede?
Puse la espalda contra la pared. Y si yo sabe que tú, mami, se le viran los ojos. La miro y se el pinta labios rojo. Esa cintura suelta. Baby, si yo te te subo a la altura.
Ne biçim kart.
Tú dime y te
Şunu oyna seçelim. Oyna oyna. Size ne yazdım? T G T. Daha yeni başladım. Daha iki ay önce.
Se ve bien, pero de Se dio un par de
E F C'yi ama çok önceden
me pidió pausa cuando iba
başladım. Gittiğimde hemen okuldan eve geldim.
quedan trinco.
Hesap
La que te se apaga. Está llamando mi atención porque quiere que le
Bu hesap. Başka bir hesap. İlk hesap. FIFA var diye FIFA'da değil. Git. Çirkin. Allah. Koş koş koş. Gol. Verme. Evet, çok güzel. Ama daha güzel oldu.
Koş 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 koş. Aha yanlış pas verdik. İlerle Salah ilerle. Vur. Oh be. İlk video. Şimdi hani bir tane serim vardı ya Futbol Starı olma oyunu. Ben onun üçüncüsünü çekeceğim. Vur gol. İşte bu İspanyol oyuncu. Niye benim oyuncularım aynı tarafta? Alın topu, alın topu. Werner at. Oha, defansımda kaç kişi var? Dört kişi var. Bu şekilde pas. Neyse, biraz suskunluk oldu. Oyuna dalmışım. Şimdi gidiyoruz. Ee, aha kırk beş artı bir. Abi adamlar atacak ama ya. Atacak atacak. Yapma. Koş.
Devam. Aa, atamadım. Bellingham ne yapıyorsun? Tutalım onu. Bir olmuş. Çünkü saat daha bakalım onu iki mi? Aa, sabahın körü. Oo. Bitirsenize oğlum şunu. Van Dijk var oğlum adamda. Bitti. Heh, geldi.
Labios rojos, esa cintura suelta. Baby, si yo te, te subo a la altura. Tú dime y te recojo. Cuando, cuando algo está para ti es inevitable, bebé. Vamos, como si no hubiese mirando y el balcón abrió.
Evet, devam ediyoruz.
A mí me encanta cuando pone cara de mala, me re... Yo tú, tú me.
Devam ediyoruz.
Cuando yo siempre me pide, yo nunca paro. Y a ella le gusta él, la tengo loca con él.
Şunu alacağız ya bunu. Bak bizim takımın kupası çok fazla.
Cuando
Biz bunları alacağız. Üst katta tadilat var, o yüzden böyle sesler gelebiliyor.
Allah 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 Allah. Ya oğlum be. Aha aldık. Yok aga bunlar seksen beşlik ya. Böyle adamı kötü ya. Adam ne olduğunu şaşırdı. Neyse arkadaşlar ben durdurayım azıcık. Şöyle Allah. Ver topu Allah. Vurdu topu. Bellingham. Bellingham. Bekleyin. Bellingham gitti arkadaşlar. Daha demin gözükmedi gol. Evet devam ediyoruz. Ferran Torres. O nasıl bir goldü lan? Yine attı, yine attı. Neyse ben burada videoyu bitireyim. Çok güzel bir kariyer modu yaptık sizinle birlikte La Liga'da. Güzeldi yani. Neyse görüşürüz. Bay bay.